Hoş geldiniz arkadaşlar. Ascevher Parlament serisinden cam kapaklı, 26 santimlik derin tava 70 lira. Trend rattan görünümlü, 4 litre kapasiteli saklama kutusu 5 lira. Otomatik kapaklı, borosilikat cam bitki çayı ve kahve demliği 600 ml kapasiteli 40 lira. Ahşap yüzeyli metal ayaklı, üçlü zigon sehpa 130 lira. Gold kulplu, 4 fincan kapasiteli emaye cezve 20 lira. Sinbo'dan 4 bıçaklı pratik doğrayıcı 60 lira. Taçtan cam kapaklı, 26 santim çapında derin tencere 90 lira. Cam kapaklı ayaklı 31 santimlik dekorlu kek fanusu 32,50. Esse'den renkli döküm, bacalı kek kalıbı çeşitleri 60 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Paşabahçe Glamour serisinden, ayaklı cam meyvelik 30 lira. Schaefer Kitchen House serisinden, üçlü emaye saklama kabı 35 lira. Luminarc'tan renkli cam, 19 santimlik salata kasesi 10 lira. Ahşap standlı, 26 santimlik cam salata sunumluk 30 lira. Paşabahçe Petek serisinden, 425 ml kapasiteli 2'li mega meşrubat bardak seti 13 lira. Ahşap kapaklı desenli, metal kavanoz seti üçlü set 30 lira. Pratik metal standlı, cam baharatlık seti 4 parça 25 lira. Keramika Aşk serisinden kulplu, ikili çorba kasesi 20 lira. 3 bölmeli bambu kulplu, kalp çerezlik 30 lira. 4 raflı metal kitaplık raf, 140 cm 37 cm ölçülerinde 90 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Üçlü cam yağlık sirkelik seti 35 lira. Çok amaçlı fonksiyonel, laptop sehpası 55 lira. Sinbo'dan 5 başlıklı, 2000 watt gücünde kıyma makinesi 230 lira. Silikon gül şekilli, 12 bölmeli muffin kalıbı 10 lira. Love Destina serisinden, 2 parça renkli tatlı sunumluk ve dondurmalık 13 lira. Desenli raflı çok amaçlı dolap, 126 cm 80 cm ölçülerinde 130 lira. Paşabahçe'den desenli iki parça kavanoz seti, 660 ml kapasiteli set fiyatı 10 lira. Full takım damla model kuş kafesi, farklı renk seçenekleri ile 53 lira.
Yaldızlı altın standlı, yağlık ve sirkelik seti 30 lira. Çift renkli 5 litre kapasiteli, salata kurutucu çeşitleri 30 lira. Tek fiyat servis gereçleri de olacak, farklı model seçenekleri ile 5 lira. Suni deri, omuz askılı kadın çanta çeşitleri de olacak 22 lira. Marin konsept renk geçişli 4 parça banyo seti, seramik malzemeden üretilmiş set fiyatı 40 lira. Paslanmaz çelik lüks, narenciye sıkacağı 13 lira, A. Hazneli kesim panosu, farklı renk seçenekleri ile 13 lira. 4 çekmece 2 kapılı, aynalı takı dolabı 40 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.